Ey bana Okan'ım sen. Yeterli abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin'deyiz. Az önce otobandan çıktık. Şu anda Mersin içerisinde Selahattin Özdemir'in mezarlığını arıyoruz. Oradan da Bergen'in rahmetli mezarına gideceğiz. Selahattin abinin mezarlığını ziyaret edeceğiz bugün. Mersin'deyiz. Mersin'e ilk girişten böyle yol aşağı doğru gidiyor. E5. İkinci kavşaktan sola döneceğiz. Yani öyle tarif aldık. Hayal meyal hatırladığımız kadarıyla bulmaya çalışacağız.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, aynı yolun az aşağısında şurada sol tarafta göreceğiniz üzere şehir mezarlığı. İlk önce rahmetli Bergen'in mezarına gideceğiz. Öyle gözüküyor. Selahattin Özdemir'in mezarlığı 3 kilometre daha yukarıda olması lazım. Onu da bulacağız az sonra.
600 metre sonra U dönüşü yapın. Ardından sağa dönün.
Evet, şuradan döneceğiz. Ana kapıya gireceğiz. Akbelen Bulvarı burası Mersin'de. Adana istikametinden otobandan geldiğinizde ilk otoban çıkışından buraya gelebilirsiniz. Hemen bu karşı tarafta Mersin Şehir Mezarlığı girişi. Şimdi ileriden U dönüş yapıp oraya doğru gideceğiz.
Sağa dönün.
Şimdi arkadaşlar sağa döneceğiz. Şehir mezarlığı. Dön abi. En son 2 yıl önce gelmiştik sanırım. 2 yıl mı oldu? 1 yıl mı oldu?
200 metre
Aşağı yukarı 2 yıl
1
sonra sola dönün.
oldu.
yıl oldu.
2.
1 yıl oldu.
2 yıla yaklaşıyoruz.
Şu kapıdan giriyoruz. Hemen ana kapıdan.
Anne kapıdan bu ablaş.
Arda sen de bize yardımcı ol tarif konusunda.
Ablaş bak anne. Anne bak ablaş. Anne bak ablaş.
Sola dönün.
Ana kapıdan giriyoruz. Tekrar soldan döneceğiz. Evet, buraya bu binayı yapmışlar. Şuradan.
Buraya mı döneceğiz?
Evet, döneceğiz. Soldan.
Şurası değil.
Devam edelim. Düz.
Varış noktasına ulaştınız.
Düz devam ediyoruz.
Opet, mutlu günler diler.
Düz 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 düz. Git abi.
He? Olmuyor.
Git abi, buradan dönüyoruz.
Olmuyor.
Yukarı. Evet, ana kapıdan hemen sola döndük. Sonra sağa dönüyoruz.
Karşımızda Bergen'in mezarlığı. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz geride duralım. Evet sevgili arkadaşlar, Bergen'in mezarına geldik. Gördüğünüz gibi kafes şeklinde yapmışlar. Malum sebeplerden dolayı. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü ziyaretimiz Bergen mezarıydı. İlk durağımız Mersin'e geldik. İkinci durağımız Selahattin Özdemir'in kabri olacak. Şimdi size de gösterdik kısaca. Bir Fatiha'mızı okuyup gideceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olun.